Türkiye'de çok şeyler dönüyor. Dün söylendi. Ne dedik? K P S S sınavı esasında Ö S Y M'yi ele geçirmek için tarikatların bir savaşı. M H P'den ele geçirmek için ya da başka örgütler için arkalarda bilmediğimiz daha dünya kadar şeyler vardır. Uzaktan davulun sesi hoş gelir derler. Ama yani üzülmeyin. Yani bu insanlar yüzlerce, binlerce insanın, milyonlarca gencin hayatını yok etmekten çekinmiyorlar. Yani bilmiyorum, mesela bizim çok zeki insanlarımız var. Mesela e, Şentop, eski meclis başkanı, şu anki meclis başkanı bilmiyorum. Tam meclis başkanlığı yapan bir adam Türkiye Millet Meclisi'nin. Oğlu K P S S sorularında, sınavların bir tanesinde birinci, kızdı üçüncü olmuştu. Yani bu kadar zeki insanlar, e, onlar da mesela bu sınava girdilerse, gerçi bu, bu sınava girmediler ama daha öncekilere girdiler. Yani hak yiyenler, soruların çalınmasını sağlayanlar yani çok büyük günah işlediler. Ama tabii yani başkanımızın çocukları e, eminim hak yememişlerdir, hukuk yememişlerdir. E, soruları önceden görmemişlerdir. O konuda hiç kimsenin şüphesi yok. O yüzden yani çok düşünüyorsunuz yani. Çok dert ediyorsunuz. Sanki bir şey değişecek. Çocuklar bir daha sınava girse ne olacak? Bir sınava daha girecekler. Sanki girseler, sınavı geçseler, Türkiye birincisi olsalar bile sizce iş alabilecekler mi? Mülakatı geçebilecekler mi? Yakınıdır diye kart yoksa ellerinde. He? Canlarım benim. Kahveler nasıl olsun? Güzel olsun mu? Hadi afiyet olsun.